İnsanlar var. Hani hatta benim İstanbul'daki akademime gelen çocuklar mesela.
Düzce'nin salon sporlarındaki takımlarından birisi olan 1881 Düzce Belediyespor'un tüm müsabaka haklarını Global Connect Travel devraldı. Yapılan anlaşmanın ardından 1881 Düzce Belediyespor'un ismi GCT Düzce olarak değiştirildi. Düzce'de çalışmalarını sürdürerek ağustos ayında antrenmanlara başlayacak olan GCT Düzce'nin hedefleri ve planlanan çalışmalar ile ilgili Kulüp Başkanı Kadir Dağ açıklamalarda bulundu.
Geçen sezon biraz sıkıntılı bir sezondu açıkçası. Yani takımın kurulma aşaması ve ondan sonraki süreç içerisinde pandemi sürecinde patlak vermesiyle basketbol takımı ve diğer branştaki voleybol takımı da sezonu erken bitirmek zorunda kaldı. Yani burada performans olarak onları bir neticelendiremeyiz çünkü sezon bitmedi. Ama arkadaşlar ellerinden gelenleri yaptılar. Kötü bir süreçti ama sağlıklı bir şekilde bitirdiler sonuçta. Müthiş bir takım kurduk. Yani hem bayanlarda hem erkek basketbol takımında hem erkek voleybol takımında 3 takımımızı da kurduk. Transferlerimiz oldu. Yakında tüm Düzce'ye transferlerimizi tanıtacağız. Arkadaşlarımız 4 Ağustos itibariyle Düzce'ye gelmeye başlayacaklar. Hocalarımız erkek basketbol takımı eski TED Koleji antrenörü Volkan Başarı'nı getirdik. Kadın takımımızın başına eski A milli takım bayan antrenörü Sayın Ömer Petora'yı getirdik. Aynı zamanda erkek voleybol başına da Gökhan hocamızı getirdik. 3 kulvarda da iddialı şekilde yolumuza çıktık. İlk hedef tabii ki playoff bandında olmak ama playoff'un üzerine çıkabilirsek eğer bizim için ilk senemize çok başarılı olmuş olacak. Tabii ki burada kulübün ilerleyen zamanlarda sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için mali yapının da düzgün bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. Geçmişten gelen bazı sıkıntılar var. Onları çözmek üzereyiz. Hani bitti gibi. Onları da bitirdikten sonra yolumuza daha sağlıklı bir şekilde ilerleyeceğiz. Biz kendi spor kulübüm İstanbul'da Alya Basketbol Akademi 2017'de kuruldu. Kurulmasının amacı tamamıyla ve tamamıyla altyapıdan yetiştirdiğimiz oyuncuları üst yapıları milli takım seviyesine yetiştirmek. Burada da o oluşumu yapabileceğimizi düşünüyoruz. Okulların açılması itibariyle tüm okullar içerisinde hocalarımızın eşliğinde seçmeler düzenlenecek. Basketbola uygun, voleybola uygun hem kız hem erkek sporcular taranacak. Bu taranan sporcularla bir program düzenlenip o çocuklarla beraber Düzce'den sadece Düzce'nin çocuklarıyla beraber bir altyapı organizasyonu yapmak istiyoruz.